İran-Azerbaycan Hükümeti'nin talebini göre merkezi İran Hükümeti danışıga girmeye ve İran-Azerbaycan'ın da hayata geçirilmiş milli demokratik slaytı fertiketmeye mecbur olur. Başka bir olmalla Azerbaycan halkının müdavimleri danışıga parmak için meydana yola düşer. Tebriz Teyyare Meydanı ehaliyle idi. Halk öz nümayendelerini tentene ile yola sağlık. Lakin hamı bir kadar nigaranız. Göresen yeni İran hükümetine inanmak olar mı? bu vaxta kadar Azerbaycan'a düşman olan Tehran, görəsən nümayendelerle ne cevaplar edecektir. Halk çok nigaranıdır. Çünkü başka peşeler olmaqla, ölkənin en yakışı adamları Tehran'a gidir. Böyle dakikalar olur ki, hal öz nümayendelerine, öz milli hükümetine olan yakınlığını daha derinden hissedir. Böyle dakikalar olur ki, adı sözler, müqəddəs bir an kimi səslənir. Peşelerinin halkdan ayrılarken söylediği sözler, məhz belə sözlerdir. O, halkın kazandığı istiqlaliyyət, bu azadlığı boğurmak için elinden geleni esirgemeyeceğini söz verir. <laughs> Azerbaycan Milli Hükümeti'nin talepleri kabul edildi. 1946. yıl, iyunun 12'sinde... ...Tabriz'de muayedename imzalandı. Yeni Tabriz radyo stasyonu muayedenamenin... ...mezmununu halka haber verdi. İran hükümeti... ...Azerbaycan ordusunu, İran ordusunun... ...bir hissesi kimi təsdiq etti. Yeni torpaq kanunu kabul edildi. Azerbaycan'a... ...öz milli gelirinin dörtte üçünü... ölkənin ehtiyaclarına terk etmək için... ...ihtiyar verilir. İptidai tədrisin ana dilinde... ...aparılması hüququ təsdiq edildi. Nihayet... İran, Azerbaycan'ın da yeni encimenlerin teşkili kabul edildi. Müzik Halk, iller uzunu eyalet valisini böyle sade ve samimi görmeyi arzulayırdı. O arzulayırdı ki, eyalet valisi halka boş göstersin. Onun derdini dinlesin, çare etsin. Azerbaycan valisi Doktor Cavid kentlere buna gelmiştir. Onun da her barede danışma olar. Herkes öz yüreği sözünü illerden beri kubarlanıp kalan derdini ona açıp diyebilir. Altıncı yıl, Ağustos ayının beşinde, Tebriz'de Settarhan Xiyabanı'nda Bağırhan'ın abidesi koyuldu. Dişeveri hemen gün mitingde nitk söyledi. O bugün kümet baş. kimi deyə Azərbaycan Demokrat Partiyasının rəhbəri kimi danışır. Çünki müahidənaməyə görə Azərbaycan hökumətinin ixtiyarı maliyyə verilmişdir. Kişəvəri öz atəşin nitqində xalqı təyəllüğə dəvət etdi. O deyirdi ki, irtica baş qaldırır, azadlığı təhkir edir. İran hökuməti ilə bağlanmış müahidənamədən çox keçməmişdir. Lakin Kişəvərin sözlərində həyəcan və xəbərdarlıq Kastırgatının birinci yıl dönümü gelip çattı. 1946 yıl Seltiyadır ayın 12'sidir. Dişeleri hemen gün, halkın en yakışıklı oğullarını sertlerden ordu ile teltip et. Bu orden General Kabiri, Şair Biriye, Çeşmazer, Şahın Şahlı. Kaviyan ve başkaları teltip olundular. <laughs> Vakiyanın il dönümü Büyük Halk Bayramı'na çevrildi. Küçüğe çıkan yalnız Tebrizliler değil... Bayramda iştirak etmek için ülkenin her tarafından gelmiş konağlar da vardı. əni nümayiş etdirildi. Şəhər üzrə təsəbbüblənmə Nizamı orduya şədirilmiş. Xalq qoşunları öz gücrätini nümayiş etdirir. Sözlərdə, mahnılarda, şoqr və təbriklərdə partiya məhəbbət və sədaqət elan olunurdu. İnsana elə gəlirdi ki, artıq heç bir şey xalqı təhdid edə bilməyəcək. Heç bir şey işıqlı gələcəyə yol göstərməyə Ve bu sevinci boza bilmeyecek. Lakin irtica artık hücuma hazırlaşır. Settar Han'ın bayrağı yine de tehlikedeydi. bir ricain güclendiğini bilirdi. Lakin hiç kez hıyanet olacağına inanma. Hiç kez inanmak demirdi ki, Tehran muayeden ameni hain cesine bozacağıdır. 1946. yıl dekabr ayında bu kişilerde kan töküleceğine, İran ordusunun kavgı kıracağına hiç kez inanmak istemirdi. Şimdi Tebriz küçelerinde şenliğidir. Kaldım himni tantanayla ile <laughs> 1946. yıl sentyabr ayının 12'si İran Azerbaycanı halkının hayatında akırıncı bayramıdır. Kara irtica günleri başladı. Muahiden ame bozuldu. Halka divan tutuldu. Diyanet ve fitnekarlı ölçüye kadem koydu. simasını yine de keder ve gem bulutları bürüdü. Zindanlar yine de doldu. Mehfusların ahızarı ölkeni bürüdü. Yine de İran Bu Azərbaycan xalqlarının səadəti üçün çarpışan qəhrəmanlar gündəmə atıldı. Majlisin sədri Şadistari və əyalət valisi doktor Cabib həbsə salındılar. Məhəmməd Ağahını xatırlayırsınız? Bu adamın vücudunda nə qədər enerji və güc var idi. O artıq yoxdur. O qüllələnmişdi. General Qabiri asıldı. Prokuror İbrahim Firuz'un öldürüldü. O ölümü kahramanlıkla kabul etti. Düşmanlar onu attılar. Mühterem ve fezliyet sahibi Gazi Mehmet artık yoktur. O zamin götürüldü ve dara çekildi. Kürdistan koşullarının başı General Mehmet Sinhan mahvedildi, Onu da attılar. Ateşin natık güzel insan azad veten da asıldı. Ve birçok başkaları da asıldı. öldürüldü məhbedildi xəyanət və fitnə aləmi diriyə xaldım yurduna yuvasına od vurulub yandırılır hər yerdə ölüm hər yerdə kan